Efendim öncelikle hayırlı olsun diyorum. yirmi dört gayrimenkul olarak iki tane proje daha bugün satışa çıkardınız. Airport yirmi dört ve İstasyon yirmi dört. Ee, biraz tabii yirmi dört gayrimenkul hakkında genel olarak bilgi alacağım ama şu iki projeyi sizden dinlemek istiyorum. Ben lokasyon olarak neredeler ve genel bilgilerini lütfen alalım.
Ee, her iki projede şu anda Küçükçekmece sınırları içerisinde, birisi Halkalı bölgesinde, birisi Basın Ekspres Güneşli Kavşağı'na yakın bir noktada. Aslında birbirlerine benzerlikleri şu, aslında yirmi dört e, gayrimenkulün proje alanlarının büyük bir kısmı e, üç aşağı beş yukarı birbirine benzerler. O da şu, bunlar aslında kente e, kapalı değil, tam tersi kente açık. Kent açısından kenti kucaklayan, kentin de onu kucakladığı projelerdir. Yani e, bir site mantığı içerisinde değil, e, oradaki o sokakla bütünleşen, mahalleyle bütünleşen, oradaki yaşayan insanların kahve de, e, içerken soka-, sokağın çocuğunun başını okşadığı ya da yaşlısıyla karşılaştığı, oradaki hukukun, mahalle kültürünün devam ettiği birer yerleşkedir. <coughs> O yüzden de kapalı siteler bu manada yapmak istemiyoruz yirmi dört gayrimenkul olarak. Yani bunu şu anda bu iki proje belki küçük projelerdir. Yani birer e, binadan e, oluşabilir, birer kütleden oluşabilir ama e, kırk elli kütleden oluşan e, iki bin üç bin bağımsız bölümü olan projeleri de aynı mantıkla e, inşa ediyoruz. Artık kapalı mollar, kapalı duvarlar insanları yavaş yavaş itiyor. İtmese bile o duvarlar içerisindeki insanlar kendini mutlu hissedebilirler. Fakat çevreye karşı olan sorumluluklarını yerine getiremiyorlar. Dolayısıyla da çevreyle bütünleşmelerini arzu ediyoruz. Buradaki e, her iki projemizde de e, gerekli güvenlik üst sınırda, gerekli sosyal yaşam kendi içerisinde üst sınırda ama bir o kadar da mahallenin bir parçası, sokağın bir parçası, işte sokağın büyüğüyle, küçüğüyle, ablasıyla, teyz-, teyzesiyle muhataplığı olan e, bir e, proje alanı. Dolayısıyla buradaki e, yine projelerimize baktığımızda özellikle bu iki proje e, biraz daha rezidans, home office arasındaki geçişleri de sağlıyor. Tabii burada şunu da ifade edeyim. E, şunun da farkında olmamız gerekiyor. Artık İstanbul'da özellikle on sekiz otuz otuz beş yaş arası genç işe atılmış, yeni evlenmiş çiftler işe atılmış, evin o büyük metrekareleri içerisinde boğulmak istemiyor. Bir taraftan hayata tutunmak istiyor. Bir laptopu var, işte çantası var, onunla, onunla birlikte ya da bir muhasebe ya da bir hukuk bürosu ve her neyse, dal her neyse Burada iş yaşamıyla e, ev yaşamı arasındaki o geçişi e, aynı mekana sığdırmaya ya da yakın mekanlarda yürütmeye gayret gösteren bir kitle var. <clears throat> Bunlar bir yerde tutunmaya çalışıyorlar. E, dolayısıyla da İstanbul'da bununla ilgili tanımlı alanlar çok az sayıda var. Bu çerçevede aslında bu kitleyle de ilgili tanımlı hale getirmeye çalışıyoruz. O kitlenin rahat bir şekilde burada iskan edeceği anlamlı birer yapılar da ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla da gerek bir tanesi Halkalı'nın merkezinde şu anda Halkalı eski tren istasyonu ki şu anda Marmaray'ın son durağı olarak inşa ediliyor. Buna yaklaşık yüz elli iki yüz metre yürüme mesafesindeki bir noktada istasyon yirmi dört projemiz var. Yine e, Güneşli Kavşağı e, Basın Ekspres e, kulvarı üzerinde yaklaşık olarak işte beş yüz metre mesafede, Kuş Uçuşu Havaalanı'na dokuz yüz metre mesafede diğer Airport yirmi dört projemiz var. Her iki projede o lokasyondaki o ifade etmiş olduğum sınırlar içerisindeki insanlara anlamlı hizmetler sunacak yapılar olacaktır. Bir başka önemli görevleri de şu. Aslında bu her iki noktada dönüşüm için aslında dönüşümün başladığı yerlerdir. Bu projeler aslında geriden kala, gelen o dönüştürülecek alanlara da bir mesaj veriyor. Lütfen kenti böyle dönüştürün. Böyle dönüşmeli şeklinde. E, dolayısıyla da bu vebaliyle, günahıyla, sevabıyla kente karşı e, orada bir sorumluluk üstlenmiş oluyor. Bunu da önemsiyoruz. Çünkü bundan sonraki dönüşümün de eğer biz kendi tırnak içerisinde, kendi doğrularımız çerçevesinde yürümesini istiyorsak bu yapmış olduğumuz yapılar, objeler orada referans olacak.
Peki ben hemen şunu sormak istiyorum. Tabii e, biraz önce de konuştuk. Tüketiciler konut talebi noktasında e, güvenliğe çok önem veriyorlar. Dolayısıyla daha çok böyle site duvarları olan projeler tercih ediliyor. Fakat siz projelerinizde e, duvarlar olmadan güvenliği çözdünüz. Burada güvenliği e, akıllı ev sistemiyle mi çözüyorsunuz?
Tamamen akıllı ev sistemi e, ve aslında güvenlik nedir? Güvenlik zaaf noktaları vardır. Bunları minimize ettiğiniz sürece güvenlikle ilgili sıkıntıları azaltmış olursunuz. E, şu da bir gerçek. E, aslında biraz da kenti güvenli hale getirmemiz gerekiyor. Çünkü şu var, bakın o duvarların dışına çıkmak mecburiyetinde o sitede oturan insan. Yani nereye kadar izole olabilir? Dışarıya her zaman bir tehdit unsuru olaraktan, tehlike olarak görmekten de çıkartmamız gerekiyor. Aslında kenti güvenli hale getirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla da burada tabii ki yaşam alanı itibariyle üst seviyede bir güvenlik istiyoruz. Ama e, tamamen bir paranoya noktasına gelmiş ki ben bunu e, Sao Paulo'da gördüm, Rio'da gördüm. E, yani bakın dışarıya bir duvar, üstünde elektrikli teller, dışında bir duvar daha, arada bir dört beş metre var. O bakın Rio'daki o e, O plajların bulunduğu ana caddeden girdiğinde yaptığı şey şu. Birinci kapıyı düğmeyi açıyorsun, araba geçiyor, o kapı kapanıyor, içeriye bakıyorlar, problem yok. İkinci kapı açılıyor. İkinci kapıdan içeriye araba geçiyor, tekrar o kapanıyor. Bu bir paranoyadır. Ha, orada gerçekten bir güvenlik zaafı var yalnız. Ama İstanbul'umuz bu değil. Yani İstanbul'u bu kadar tehlikeli gibi göstermek, yapılaşmamızı da buna göre örgütlemek, dışarıyı o tehlikeyle baş başa bırakmak anlamına geliyor. E, o yüzden de biraz mantık olarak, felsefe olaraktan da buna bu kadar prim vermemek gerekir. Bunu bu kadar paranoyalaştırmamak gerekir. Aksi takdirde ne yapıyoruz? Dışarıyı yok saymaya başlıyoruz. Dışarıdaki tehlike gerçekten büyümeye başlıyor.
Siz bütün projelerinizde bu mantıkla hareket edeceksiniz.
Kesinlikle.
Kenti ve e, insanı kentle bütünleştiren projeler.
Kesinlikle, kesinlikle bir defa bu projeler kentin bir parçasıdır. Bu projeler kente bir mesaj verir. Bu kent, bu projede yaşayan insanlar kentli insanlardır. Ve bir şu, şunu, şuna inanıyorum. Doğru insanlar doğru kentleri inşa ederler. Doğru kentlerde doğru insan, insanları üretirler. Dolayısıyla da bizim oradaki o eskilerin tabiriyle bir lisanı halimizin olması gerekir. Yapıların lisanı hali olması gerekir. İnsanların lisanı hali olması gerekir. Bir şeyi konuşmamak gerekir. Onlar o duruşlarıyla bir mesaj vermesi, eğitmesi gerekir. Aslında birazcık bunu yapmaya çalışıyoruz.
Son bir sorum. Ee, bu iki projeden de e, ev almak isteyenler ya da yatırım yapmak isteyenler için bir fiyat belirtelim mi?
Efendim tabii biraz değişkenlik arz etmekle birlikte yaklaşık olarak dört bin dört bin beş yüz bandında bir fiyatımız var. Bunlar tabii şerefiyeler falan dikkate alındığında işte üç yüz beş yüz aşağıya ve yukarıya salınım yapmaktadır. Ama şu kadarını söyleyeyim, bizden genelde yatırım yapanlar ki bunu istiyoruz, önemsiyoruz. Birinci yılın sonunda hiç olmazsa yüzde otuzla yüzde elli arasında prim yapmasını arzu ediyoruz. Çünkü bir şu var, yani sonuçta biliyoruz ki yatırımcılarla bu projeler yürüyor. Bizden e, ev alan insanlar, yatırım yapan insanlar birinci yılın, ikinci yılın sonunda hatırı sayılı miktarda değer elde ettiği zaman benim ikinci projeme, üçüncü projeme de girecektir. O yüzden biz birinci derecede kazanmak değil, birinci derecede kazandırmak için bu projeleri özellikle lansmanlarda alt seviyelerdeki fiyatlarla çıkıyoruz ve dolayısıyla da minimal karlarla bir sonraki projeye taşımaya gayret gösteriyoruz. Ki şu ana kadar da şunu çok açık söylüyorum. Mesela sizin aracınızla ifade edeyim. Ee, şu anda daha bir hafta önce ön işte mesajlar gitti. Henüz daha basın falan lansmanı da yapılmadan projemiz yaklaşık yüzde otuz falan satıldı.
Evet, çok güzel.
Yani ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Ee, hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Bol satışlar.
Çok teşekkür ederim.